Evet değerli arkadaşlarım, hepinize iyi akşamlar, iyi günler.
Të dashur shokë, ju përshëndes të gjithëve.
Değerli dostum, değerli kardeşim Bakan Mehaj'a bu güzel ve sıcak karşılamadan dolayı, bu güzel törenden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Fillimisht e falenderoj shokun tim, kolegun zoti Mehaj për këtë mikpritje, për këtë ceremoni të organizuar.
Biraz önce e, değerli kardeşimle birlikte, değerli dostum Mehaj'la birlikte önce ikili baş başa, daha sonra da heyetler arası görüşmeler yapmak suretiyle iki ülke arasındaki gelişmeleri bir kez daha gözden geçirme fırsatı bulduk.
Para pak çastesh edhe në takimin dypalësh me ministrin zoti Mehaj, edhe në takimin e delegacioneve, e, patëm rastin të shtjellojmë çështjet bilaterale në mes dy shteteve.
Son derece kapsamlı, yapıcı ve olumlu bir görüşme oldu tabii, tahmin edebileceğiniz, tahmin edeceğiniz gibi.
Ishte një takim, ashtu siç edhe parashikoni edhe ju, ishte një takim mjaft gjithëpërfshirës, konstruktiv dhe pozitiv.
Biraz sonra da e, birlikte e, Cumhurbaşkanı Sayın Osmani'yi ve daha sonra da e, Başbakan Sayın Kürdi'yi ziyaret etmek suretiyle bu konulardaki görüşmeyi geliş, daha da geliştireceğiz.
Pas pak çastesh do të kemi vizita edhe te presidentja e Kosovës, zonja Osmani, po ashtu edhe te kryeministri zoti Kurti, dhe do t'i shtjellojmë edhe më detajisht këto çështje.
Ben de bu fırsatı bize verdikleri için Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Başbakan'a e, huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Me këtë rast para jush dëshiroj ta falenderoj edhe presidenten dhe kryeministrin pasi që na dhanë këtë mundësi.
Bizim Kosova ile olan ilişkilerimiz hem tarihi geçmiş bakımından hem ve ortak değerlerimiz bakımından gerçekten son derece önemli.
Marrëdhëniet tona me Kosovën janë mjaft të rëndësishme, duke i pas parasysh edhe lidhjen tonë historike.
Bizler Türkiye bir Balkan ülkesi olarak Balkanlardaki gelişmeleri tabii ki yakından takip etmek durumundayız.
Ne si Turqi, si pjesë e Ballkanit, natyrisht që duhet t'i përcjellim për së afërmi zhvillimet në Ballkan.
Doğal olarak e, bu çerçevede Kosova'nın da bizim e, çalışmalarımızda çok özel ve önemli bir yeri var.
Natyrisht në këtë aspekt edhe Kosova ka rol të rëndësishëm në punët tona.
Ve biz e, ilişkilerimizi, işbirliğimizi daha da geliştirmeye ve bu konuda olabildiğince somut destek sağlamak için devamlı görüşmeler suretiyle kendimizi çözümler arıyoruz.
Me këtë rast, ne me këto takime, në mënyrë që të zhvillojmë edhe më tepër këto marrëdhënie, këtë bashkëpunim, po zhvillojmë takime të rëndësishme dhe po mundohemi që të ndërmarrim hapa konkret.
Kosova'nın sizlerin barış içinde, istikrar içinde e, egemenlik ve toprak bütünlüğüne koruyarak e, hayatiyetini sürdürmesi konusu bizler için gerçekten çok önemli.
Natyrisht që çështja e paqes në Kosovë, çështja e integritetit dhe sovranitetit të Kosovës, në mënyrë që të keni ju një jetë sa më të mirë, është e rëndësishme edhe për ne.
Kosova'nın bağımsızlığını ilan etmesi, Kosova'nın bağımsızlığını ilan etmesi hemen ardından e, Türkiye'nin e, Kosova'yı tanıması ve onunla başlayan bu süreç son derece başarılı bir şekilde ve yapıcı bir şekilde devam etmekte.
Shpallja e pavarësisë së Kosovës, menjëherë pastaj njohja e shpalljes së pavarësisë së Kosovës nga ana e Turqisë është mjaft e rëndësishme.
Bir tarafta genel anlamda ekonomik konular dahil ilişkilerimiz gelişirken diğer taraftan da e, askeri konularda işbirliğimizi sürdürüyoruz.
Në një anë zhvillimi ekonomik i Kosovës, bashkëpunimi ynë në kuadër të zhvillimit ekonomik, në anën tjetër edhe bashkëpunimi ynë në kuadër të marrëdhënieve ushtarake.
Savunma ve güvenlik, savunma sanayi dahil gerçekten e, her geçen gün gelişmekte. Bunu da büyük bir memnuniyetle izlemekteyiz.
Mbrojtja dhe industria e mbrojtjes ditët e fundit, kohët e fundit po zhvillohet në mënyrë pozitive, edhe këto çështje po i përcjellim me plot.
Kosova ile e, Türkiye ile Kosova arasındaki ilişkiler gelişirken aynı zamanda e, Euro-Atlantik yani Avrupa Atlantik kurumlarıyla da Kosova'nın ilişkisinin gelişmesi için yapabileceğimiz her türlü katkı yapmakta olduğumuzu biliyorsunuz.
Përderisa marrëdhëniet, bashkëpunimi në mes të Kosovës dhe Turqisë po thellohet, në anën tjetër po kryhen përpjekje të mëdha edhe në integrimin e Kosovës në institucionet e tjera euroatlantike.
E, çünkü e, Kosova'nın bağımsızlığını aldıktan sonra içinde bulunduğu ortamda diğer bu Avrupa Atlantik e, kurumlarıyla e, tam üyelik konusunda ilişkilerin geliştirilmesi konusundaki çalışmaları gerçekten önemli.
Sepse e dim që janë shumë të rëndësishme hapat e ndërmarrë nga Kosova, sidomos pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, në mënyrë që Kosova të anëtarësohet plotësisht në institucionet euroatlantike.
Askeri ilişkilerimizin de bildiğiniz gibi askeri eğitim işbirliği konusunda, savunma sanayi konusunda, tatbikatlar konusunda, bilgi ve tecrübe aktarımı konusunda da yoğun bir şekilde devam ettiğini biliyoruz.
Po ashtu edhe marrëdhëniet tona ushtarake po zhvillohen në kuadër të stërvitjeve ushtarake, në kuadër të trajnimeve të ndryshme ushtarake, në mënyrë që t'i shkëmbejmë sa më mirë përvojat tona në fushën e luftës, ushtrisë.
Geçtiğimiz aylarda maalesef bildiğiniz gibi kuzeyde bazı sıkıntılar oldu. Gerilim biraz yükseldi.
Siç e dim, kohën që lamë pas ishte një situatë e tensionuar edhe në veri të Kosovës.
Bunu endişeyle takip ettik.
Këtë situatë e përcjellëm me një shqetësim të madh.
Ama geldiğimiz noktada bu sıkıntının, oradaki durumun sakinleşmesi olmasını da büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz.
Po në anën tjetër, sot këtu ku jemi, jemi të lumtur që kjo situatë shqetësuese është zgjidhur.
Sırbistan'la e, Priştina, Belgrad diyaloğunun çok önemli olduğunu biliyoruz.
E dim që edhe dialogu në mes të Beogradit dhe Prishtinës është shumë i rëndësishëm.
Dolayısıyla e, bu diyalogla birlikte bölgedeki barış ve istikrarın gerçekleşmesi için e, yapılan çalışmaları da tamamen destekliyoruz.
Për këtë arsye, në kuadër të këtij dialogu, po i përkrahim dhe po i përcjellim për së afërmi zhvillimet që po ndodhin në rajon në mënyrë që të krijohet një stabilitet dhe paqe.
Bu FETÖ ile ilgili mücadelenin de burada e, somut şekilde sonuçlanması için karşılıklı görüşmelerimizi sürdürüyoruz.
Po ashtu po kemi takime edhe në kuadër të çështjes së FETO-s në mënyrë që të ndërmerren hapa konkret në këtë aspekt.
Bu sadece ülkemiz için değil, aynı zamanda Kosova için de bir tehdit dönüşebilir. Bunun da e, sizler tarafından bilinmesini arz ediyoruz.
Kjo çështje nuk është kërcënuese vetëm për shtetin tonë, por mund të jetë kërcënuese edhe për shtetin e Kosovës.
Bu konuda Kosovalı dostlarımızdan ve Kosova kurumlarından somut adımlar bekliyoruz.
Në këtë aspekt, nga miqtë tanë kosovarë dhe nga institucionet kosovare, po presim të ndërmerren hapa konkret.
Ben tekrar bu samimi, sıcak karşılamadan dolayı, ev sahipliğinden dolayı e, basın huzurunda sizlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Me këtë rast, para jush edhe një herë dëshiroj ta falenderoj ministrin Mehaj për këtë mikpritje të sinqertë dhe të ngrohtë.
Bu fırsattan istifadeyle e, tüm Kosovalıların yeni yılda Kosovalılara yeni yılda sağlık, esenlik ve mutluluklar diliyorum. Tüm Kosova'yı da sizler aracılığıyla sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Me këtë rast dëshiroj që gjithë kosovarëve t'ua uroj vitin e ri, paqe, shëndet dhe gëzime.
Evet. Evet, sağ ol.
Faleminderit.
Evet.